Biontech CEO'su Uğur Şahin geliştirdikleri aşının mevcut varyantlara karşı koruyucu olduğunu söyledi. Şahin, aşılarda şimdilik bir güncellemeye gerek olmadığını belirtti. İsrail Sağlık Bakanlığı ise açıkladığı son verilerle aşı olmayanlar arasında görülen ağır vaka sayıları kıyaslandı. Biontech CEO'su Uğur Şahin ortaya çıkan koronavirüs varyantlarıyla ilgili konuştu. Geliştirdikleri aşının mevcut varyantlara karşı koruyucu olduğunu söyledi. Önümüzdeki 6 ila 12 ay boyunca başka varyantların ortaya çıkması çok olası ve bu durumda aşının yeni varyantlara adaptasyonunu yapmak gerekebilir. Ancak şu an gerekmiyor ifadelerini kullandı. Değişiklik kararının zamanının uygun seçilmesi gerektiğini belirten Şahin, şu an için destek dozu olan 3. doz aşının oldukça yeterli olduğunu ve güçlü koruma sağladığını biliyoruz dedi. İsrail Sağlık Bakanlığı ise açıkladığı son verilerle aşı olmayanlarla aşı yaptıranlar arasında görülen ağır vaka sayıları kıyaslandı. Haaretz gazetesinde yer alan verilere göre Covid-19 karşı 2 doz aşı yaptıranların aşı olmayanlara göre hastalığı ağır geçirme ihtimali oldukça düşük. Ağır vaka oranı 60 yaş üstü aşı yaptırmayanlar arasında 100 bin kişide 85,6 olarak kayıtlara girerken bu oran 2 doz aşısını olan 60 yaş üstü İsrail vatandaşlarında 16,3 oldu. Bu tablo aşı olmayanların aşı olanlara göre Covid-19'u ağır geçirme olasılığının 5 kat daha yüksek olduğunu ortaya koyuyor. 60 yaş altı içinse 100 bin kişide üzerinde yapılan hesapla aşı olmayanlarda ağır hastalık oranı 1,4, 2 doz aşı yaptıranlarda ise 0,5 olarak belirlendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.